yüz on ile yüz otuz yüz kırk bandı arasında bir otomatik vites araba bakıyoruz ama yani piyasa hiç yani ona müsaade edecek şekilde değil yani. Yani alma imkanı vermiyor. Ee, Samsun'da da araç sıkıntısı var. Kısıtlı yani. Hatta sırf o yüzden Ankara'ya gitmeyi bile düşünüyoruz yani şu anda. Şu an burada zaten o bir fiyat bandında e, aradığımız türde araba yok yani. Manuel vites genelde hani Tofaş, Şahin, Broadway'lere bile o paraları istiyorlar yani. Benim aradığım arabalar da yani Opel Corsa'dır işte, Polo'dur. doksan yedi, doksan dokuz model arası otomatik vites araçlar. Ee, şu anda öyle bir arabanın onun önündeyiz yani.
Kaç lira istiyorlar?
yüz kırk beş lira istiyor ama yani bu arabanın <laughs> yüz kırk beş liralık bir hali yok yani. Yani bayram öncesi herkes araba ihtiyacı oluyor. Ondan dolayı olduğunu düşünüyorum ya. Ama gerçekten ciddi bir şey var yani ama alıcı da pek görmedim yani ortalıkta işin aslı. Genelde hep satıcı gibi geldi bana.
Piyasa çok yüksek, piyasa çok bitik ya. Bugün bugün pazarı ya buranın. Bir kalabalık var ya. Yani aynen bayram da yaklaşıyor. Millet köye falan gidecek. Araba alacak işte. Bizde iki bin dört bir dokuz Multijet J T D I Doblo var. Broadway parasına doksan beş lira. Soran yok ya. <laughs> Ama bak Broadway var, Station Toros var. Hep eski arabalar ama milletin parasının gücüne yettiği kadar. yetmiş, seksen, doksan. Megane bire yüz otuz lira istiyor burada.
Öyle birini bulacaksın, satacaksın da arabayı kaputu açamıyor.
bir dokuz.
Ama J T D. Arabada hasar kaydı, boya boya hiçbir şey yok.
Şu an pazar çok ölü. Fiyatlar yüksek, alan satan yok. Durumu. Vallahi ben de satmaya geldim ama bakan da yok. Bugün şuradan farklı. Benim tahminlerimi söylüyorum. E, bayram haftası biraz o olduğu için kurbana geliyor. Ha. Onun için belki biraz bugün hareketli olur. Yani bilmem, haftayı bilemiyorum. Lina var iki bin on dört model. Valla iki yüz kırk beş istiyoruz. Artık ne verirler onu bilmiyoruz. Yok. Sadece sorup gidiyorlar. <laughs>
Fiyatlar çok pahalı. Bir de araç çeşidi de az satışlardan dolayı o şekilde. Yok, öyle bakıyoruz. Birader için gelmiştik de. O bakıyor, biz de yanında eşlik ediyoruz. Millet geziyor işte. Boşta herhalde. <laughs> Asgari ücretle zamlandı ya, parayı buldu millet. <laughs> Aynen.
Evdeki hesap çarşıya uymadı. <laughs> Kafamızdaki hesap olmadı yani. yüz yirmi yüz yirmi beş o aralarda bir şey vardı. iki bin altı, iki bin altı Toyota, Honda, onlara bakıyordum. Burada yok çünkü. <laughs> Yok.